Benim adım Evliya Çelebi. 17. yüzyılın önemli seyyahlarından biriyim. 25 Mart 1611 tarihinde İstanbul'da doğdum. Babam Derviş Mehmet Zilli, sarayda kuyumcubaşıydı. Çok iyi bir öğrenim gördüm. Önce mahalle mektebine gittim. Daha sonra da medreseye girdim. Burada 7 yıl okuduktan sonra saraya özgü bir okul olan Enderun'a devam ettim. Okul dışında özel hocalardan Kur'an, güzel yazı, musiki ve yabancı dil dersleri aldım. Kur'an'ı ezberleyerek hafız oldum. Geziye karşı duyduğum ilgi, çocukken dinlediğim öykülerden ve masallardan kaynaklanır. Yaklaşık 50 yıl boyunca Avrupa, Batı Asya ve Mısır topraklarını gezdim. Seyahatlerim sırasında gördüklerimi, yaşadıklarımı ve duyduklarımı detaylı bir şekilde not ettim. Bu notlarım, sonradan Seyahatname adıyla yayınlanan ünlü eserimde toplandı. Seyahatname, o dönemin dünyasını günümüze taşımış ve birçok tarihçi için kaynak eser olmuştur. Kendi gözlemlerime dayanan bu eser, o zamanın insanlarının günlük yaşamlarını, inançlarını, geleneklerini ve dillerini anlatır. Hangi tarihte ve nerede öldüğüm kesin olarak tespit edilememiştir. Ancak, yalnızlık köşesine çekildiğim Mısır'da 1685 tarihinden sonra öldüğüm tahmin edilmektedir.